Baysal TV06 mutfağından merhabalar. Ne yapmışız? Bakalım efendim. Güzel bir salata. Adana yöresine ait efendim. İçinde ne var? Hemen sayalım. Domates, kuru soğan, charleston biber, maydanoz, sumak, limon, havuç. Şöyle karıştıralım efendim. Aa, şunu şöyle alalım efendim. Şöyle yapalım. Evet. Görüyorsunuz değil mi efendim? Salatamız hazır. Ne güzel değil mi efendim? Yağ unuttuk herhalde değil mi? Yağ da koyduk. Tabii ki limon da. Oo. Heh, şu maydanozları var ya şöyle güzelce yiyeceğim. Heh. Çoban salatası oluyor efendim. Evet. Burada ne var efendim? Burada da tavuk pirzola var. Görüyorsunuz. Burada da Charleston biber kızartmışım. Ne kadar güzel. Şunu şöyle koyalım. Üzerine şöyle deterjan Peril koyduk. Evet. Görüyor musunuz efendim? Evet. Baysal TV06 mutfağından menüler. Aa, şunu da şöyle koyalım efendim. Ultra yoğun çamaşır suyu görüyorsunuz. Burada bulaşık teli. Burada ne var efendim? Elbise. Süper, süper. Burada da bulaşık süngeri. Evet. Efendim görüyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel. Yani havaya bakalım. Havaya.
Aa, hava güzel ki karşı komşum çamaşır yıkamış efendim, görüyorsunuz. Çarşaf, battaniye, piki yani. Hı hı. Görüyorsunuz. Değil mi efendim? Ya. Evet, burada çaydanlığım. Burada büyük tencerem. Allah izin verirse efendim yarın ne yapacağım? Tabii ki dolma. Dolma, karışık dolma. Biber olacak, patlıcan olacak, kabak olacak. Yani patlıcan olacak. Evet. Görüyorsunuz değil mi efendim? Ha, burada da efendim ne var? Saç boyam var. Saç boyamı bugün değil. Sonra boyayacağım efendim saçımı. Görüyor musunuz? Boyanın rengi adı ne? Dur okuyayım. Durun efendim. Ha, burada da efendim ne olarak geçiyor? Valla Conrad Lor Lor Heh. Evet, şunu da şöyle koyduk efendim. Burada da ne var? Biber. Diğer biber, cin biberi acı oluyor efendim. Bunu aldım. Siz de alın efendim. Bu. Çok acı sevmeyenler için yani cin biberi çok şey oluyor, acı oluyor. Bu tombul biber efendim. Görüyorsunuz değil mi? Heh. Evet. Burada ne var? Burada Nescafe var efendim. Bu da ekonomik olaraktan. Daha önceden ben bunu 30 TL alıyordum. İçinde 10 adet var. Şu anda 52 TL. Yani BİM Market A101 D oluyor. Efendim. Bunu da koyduk. Evet.
Menümüze gelelim. Menümüzü saydık efendim. Bugün Baysal TV 06 YouTube kanalımda bunları göreceksiniz. Ne şekilde yaptım? Tarifi de verdim efendim. Değil mi? Yani.